Dünyaca ünlü Fethiye'mizin ismi nereden mi geliyor? Gelin size yüz yıllık tarihini anlatayım. bin dokuz yüz on dört yılının Şubat ayında Osmanlı'nın en cesur askerlerinden biri olan Fethi Bey, İstanbul'dan Şam'a bir uçuş gerçekleştirmek istedi. Fethi Bey'in bu uçuşu gerçekleştirmek istemesinin iki sebebi vardı. Birincisi olarak Osmanlı'nın gökyüzünde teknoloji olarak ne kadar ileriye gittiğini göstermek. İkinci olarak ise Balkan Harbi'nden sonra düşen moral ve motivasyonu tekrar yerine getirmekti. Fethi Bey yanına gözlem subayı olan Sadık Bey'i de aldıktan sonra İstanbul'dan uçuşa başladılar. Adapazarı, Eskişehir, Konya derken Şam'a kadar ulaştılar. yirmi yedi Şubat günü uçakları teknik bir arıza sebebiyle Taberiye Gölü'nün kenarında düşmüş bulundu. Böylelikle havacılık tarihinin ilk iki şehidini vermiş olduk. Mustafa Kemal Paşa ise Muğla'nın Meğri ismindeki ilçesinin ismini Fethiye yaparak sonsuza kadar Şehit Fethi Bey'in isminin yaşatılmasını istedi. Böylelikle Şehit Fethi Bey'in ismi hem yeryüzünde hem gökyüzünde sonsuza kadar yaşayacak.
Şehit Fethi Bey'in anıtı isminin verildiği parkta birebir ölçekli olan teyyaresi ile birlikte sergilenmektedir. Aziz vatanımız için şehit ve gazi olan tüm atalarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyoruz.